Ejderhalar hala tişörtlerimizde, Griffinler banka logolarında, Minotor ise spor formalarında dolanıyor. Antik dünyanın mitolojik canavarları yok olmadı, sadece stil değiştirdi. Ejderha, tarihin her döneminde, her coğrafyada karşımıza çıkar. Ama aynı ejderha değildir. Doğuda bilgeliktir, batıda yıkım. Antik Çin'de ejderha, göğün sesi ve imparatorun mührüdür, kutsaldır. Yağmur getirir, bereket getirir. Saraylarda onun suretiyle taht süslenir, bayraklarda onun kıvrımı yer alır. Ama Avrupa'da ejderha yok edilmesi gereken bir tehdittir. Kilise onu günahın sembolü yaptı. Aziz George'un mızrağına bağladı ve o günden sonra ejderha hep bir savaşın hedefi oldu. Peki şimdi ejderha hala bizimle. Game of Thrones'un kraliçesi sırtında ejderha taşıyor. Gucci tişörtlerinde ejderhalar var. NBA takımları, oyun karakterleri, dövme katalogları. Ejderha artık korkutmak için değil, güç göstermek için var ve o güç neyin üzerine koyarsan onu ikonik yapıyor. Aslan gövdesi, kartal başı. Yani hem toprağın kralı hem göğün hakimi. Griffin sadece bir yaratık değil, iki dünyayı bir araya getiren bir nöbetçi. Antik Mezopotamya'da ve Pers kabartmalarında Griffin hep giriş kapılarında durur. Bir şeyi korur. Ya tapınağı ya da bir sırrı. Yunanlar ona Grips dedi ve onu Apollo'nun kutsal hazinelerini bekleyen muhafız olarak tasvir etti. Bu yüzden Griffin yalnızca güçlü değil, aynı zamanda kutsal bir sınırdır. Peki bugün Griffin logoları bankalarda, üniversitelerde, hatta lüks giyim markalarında. Çünkü insanlar hala güçlü bir kapı bekçisine ihtiyaç duyuyor ve Griffin markaya şu mesajı verir: Burası sıradan bir yer değil. Bir canavar düşün. Ama dışarıda değil, içeride kapatılmış. Minotor, Girit adasında bir labirentin derinliklerine hapsedildi. Kafası boğa, bedeni insan. Yani içgüdüyle aklın çarpıştığı yerde o. Efsaneye göre Minos'un kraliçesi bir boğaya aşık olur ve bu yasak birleşmeden doğan çocuk, Minotor. Kral onu saklar ama unutmamak için değil, kimse bulmasın diye ve her yıl Atina'dan gençler gönderilir, canavara kurban olarak. Ama bu sadece bir canavar hikayesi değil. Minotor, bastırılanın sembolüdür. Sistemin içinde kapatılan öfkenin, kimliğin, arzunun sembolü. Bugün bile bu figür karşımıza çıkar. NBA takımlarının logolarında, Metaverse oyunlarında, teknoloji markalarının maskotlarında. Çünkü Minotor hepimizi temsil eder. Kaybolduğumuz labirentteki o iç ses gibi. Ejderha, Griffin, Minotor hepsi antik mitlerin içinden çıktı.
Ama artık duvarlarda değil, dolaplarımızda. Tişörtlerin üstünde ejderhalar var. Griffin figürleri lüks markaların armalarında dolaşıyor. Minotor, basketbol formalarında, e-spor takımlarında agresif bir duruşa dönüşüyor. Çünkü bu yaratıklar artık korku değil, kimlik simgesi. Ejderha, kontrol edilemeyen gücün imzası. Griffin, korumanın ve ayrıcalığın işareti. Minotor, bastırılmış öfkenin, meydan okuyan benliğin maskesi. Markalar bunları seçiyor çünkü insanlar saf hikaye değil, arketip giyinmek istiyor. Bir logo değil, bir mit taşımak istiyor. Ve biz hala o mitolojik yaratıklarda kendimizi görüyoruz. Kontrol etmek, korumak, patlamak isteyen yanımızı. Canavarlar yok olmadı, sadece tasarlandı.